Arkadaşlar herkese merhabalar. Ata tohumlarımız artık toprakla buluşmaya yavaş yavaş başlıyor. Bugün domates, biber ve patlıcan tohumlarını toprakla buluşturacağız. Toprak karışımı nasıl yapılmalıdır? Tohumlar hangi derinlikle ekilmelidir? Hepsinden bahsedeceğiz. Dediğim gibi tohumdan hasata kadar beraberiz. Bütün süreçlerde tek tek izliyor olacaksınız ve öğreniyor olacaksınız. Haydi başlayalım. Şimdi iki farklı şekil uygulayacağım. İkisini de göstereceğim size. Burada gördüğünüz e, toprak kompostlu toprak karışımı. Eğer elinizde hazır bir kompost varsa bunu biraz toprakla karıştırarak ve içine biraz solucan gübresi dörtte bir oranında koyuyoruz arkadaşlar. Kompostla hazırladığınız karışımı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani dörtte bir oranında kompost, dörtte bir oranında solucan gübresi, geriye kalan da torf olacak şekilde. Burada da farklı bir karışımımız var. Burada yine e, torfumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz e, beyaz şeyler perlit. Bunun içine yine dörtte bir oranında birazdan solucan gübresi ekleyeceğim. Burada yapmaya çalıştığımız şey su tutan, nem tutan bir toprak yaratmak. Fideler için bu çok önemli. Çünkü tohumdan e, ürettiğimiz için bu toprağın nem tutan, organik maddece zengin bir toprak olması bizim için önemli. O yüzden lütfen siz de uygularken mutlaka solucan gübresi e, eklemeniz gerekiyor. Mümkünse perlit eklemeniz gerekiyor. Oranları ayrıca yazıyor olacağım videonun altına. Şimdi burada dediğim gibi dörtte bir oranında solucan gübremizi zaten koymuştuk. Şimdi bu karışımımıza da yaklaşık dörtte bir oranla solucan gübremizi ekliyorum. Tohumlarınızın sağlıklı bir şekilde fide olmasını istiyorsanız bu sürece dikkat etmeniz gerekiyor. Güzelce karıştıracağım. Tohumlarımızı ekeceğimiz toprak karışımının e, nemli ıslak olması gerekiyor arkadaşlar. Kuru bir şekilde ekmeyin. Bu ıslatma işlemini de dediğim gibi sıvı konsantre solucan gübremizle yapacağım. Önce çalkalıyorum. Oran olarak da burada yaklaşık bir buçuk litre su var. bir litre suya üç cc sıvı gübre koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi biraz göz kararı bir şekilde yapacağım ama siz ilk başlarda bunu lütfen ölçerek yapın. Güzelce karıştırıyorum.
Ve toprak karışımımızı seyreltilmiş sıvı solucan gübresiyle güzelce nemlendiriyorum. Aynı şekilde bunu da bu şekilde uygulayacağım. Şimdi güzelce karıştıralım. Karışımlarımız hazır. Benim elimde görmüş olduğunuz bu viyoller var. Ee, bu viyollere yapabilirsiniz. Böyle viyoller bulamıyorsanız böyle bir plastik kaba, e, yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama bunlar da gayet sağlıklı oluyor. Şimdi hazırladığım toprak karışımını güzelce dolduruyorum. En üst tarafından yaklaşık bir santimlik bir pay bırakacağım. Şimdi gelelim tohumlarımıza. Tohumlarımızı ekmeden önce tohumlarımızı, bütün tohumlar için geçerli arkadaşlar, bir gece önceden suda bekletmemiz tohumların daha hızlı çatlamasını sağlıyor. Buna dikkat edelim. Ben şu an size göstermek için ıslatmayacağım. Domates, biber ve patlıcan tohumlarını önce ekeceğiz. Neden böyle yapacağız? Çünkü bu tohumlar bildiğiniz gibi küçük tohumlar. Küçük tohumların patlaması çok daha uzun sürdüğü için büyük tohumlara oranla, e, bu tohumları önceden ekiyorum bu yüzden. Örneğin düşünün, bir domates tohumunun fide olması ne kadar sürüyor? Bir de mısır düşünelim mesela ya da fasulye düşünelim. Fasulye çok daha hızlı patlıyor. Yani tohum ne kadar, e, büyükse o kadar hızlı bir gelişim sağlayacak, e, ve küçükse de o kadar yavaş ilerleyecek diye düşünebilirsiniz. Şimdi ekim der-, derinliklerini konuşalım. Elimde salçalık ampul domatesim var. Gördüğünüz gibi domates tohumları oldukça küçük. Küçük tohumlar yaklaşık yarım santim mesafeyle ekiliyor arkadaşlar. Yani üzerine sadece yarım santim olacak kadar bir toprak koyacağız. Ben şu şekilde yapıyorum. Bir tane, e, buraya koyuyorum, bir tane buraya koyuyorum. Viyolü daha verimli kullanabilmek için. Mesela şu sırayı yapalım. Bir tohum buraya, bir tohum buraya yapıyorum. İşin bu kısmına ne kadar özenirseniz, ne kadar özenle yaparsanız o kadar güzel sonuç alacaksınız. Biraz ince işçilik gerektiriyor ama olsun. Bu arada bu toprağı buraya koyduğunuzda böyle elinizle bastırmayın, e, toprağı sıkıştırmayın. Sadece koymanız ve hafifçe şöyle şöyle yapmanız yeterli olacak. Şimdi üzerindeki toprağı ekleyelim.
Türleri karıştırmamak için arkadaşlar şöyle küçük kartlar kullanabilirsiniz. Ben bunlara yazıyorum. Türü, cinsi, salçalık, ampul, domates. Bunu da şöyle alıp sıramızın başına koyalım. Üzerlerini de toprakla kapatalım. Şöyle narince koyuyorum. Yarım santimi geçmeyecek şekilde bastırmıyorum farkındaysanız. Sadece şöyle elimle çok hafifçe kapatıyorum. Evet. Şuna biraz daha koyalım. Tamamdır. Şimdi yine aynı şekilde sıvı konsantre solucan gübremizle birlikte sulayacağız. Narince suluyoruz arkadaşlar. Bu viyollerin altı delik olduğu için fazla su oradan tahliye oluyor. Ancak tabii ki sulamanın çok fazla ya da az olmaması gerekiyor. Bunu nereden anlayacaksınız? Burada gördüğünüz toprağın devamlı nemli olarak kalması gerekiyor. Hiçbir şekilde tam olarak kurumamış olması gerekiyor. Tam olarak kurursa tohumların çıkma ihtimalini düşürmüş olursunuz. Çok fazla sulama da yapmamamız gerekiyor. Çok fazla sulamayı nereden anlarsınız? Bu yüzey yosunlanırsa yeşil yeşil, oradan anlayabilirsiniz ki bu fazla sulamanın belirtisi. O yüzden e, gün içinde gündüz ve akşam kontrol etmenizi rica ediyorum. Yani sulamaları genelde akşamüstü yaparız biz. Güneşin altında yapmayız. E, akşamüstü serinliğinde yaparız. Akşamüstü sulayın, sabah tekrar kontrol edin. Eğer toprakta kuruma varsa yine spreyleme e, olarak yaparsanız daha iyi olur. Spreyleme yapacak şekilde biraz daha nemlendirebilirsiniz. Sebze tohumlarımızı nasıl ekeceğimizi anlattık. Yeşil yapraklıları da anlatalım bu arada. Yeşil yapraklardan kastım ne arkadaşlar? Bunlar yeşil yaprakları olan maydanoz, dereotu, roka, tere, marul. Bunun gibi düşünebileceğiniz yeşil yapraklıların tümünde şöyle bir sistem yapmamız gerekiyor. Önce bir e, tava şeklinde bir toprak hazırlamamız gerekiyor. Yani bu bir bitki yatağı olabilir ya da etrafını sizin çevireceğiniz bir kare bir alan olabilir. Buna siz e, karar verin. Ancak buranın toprağını solucan gübresiyle harmanlayarak hazırlıyorsunuz. Daha sonra tohumlarınızı serpme usulü olarak serpiyorsunuz. Bu arada çok sık e, serpmemeye özen gösterin. Yani ekerken her zaman şunu düşünün. Bir maydanoz tohumu büyüdüğü zaman ne kadar bir hacim kazanıyor? Bir roka, bir marul ne kadar bir hacim kazanıyor? Çünkü çok dip dibe ekerseniz hem bu köklerin gelişimini engellersiniz, güzel bir sonuç alamazsınız.
Bunları olabildiğince seyrek bir şekilde serptikten sonra bunlar da küçük tohum, e, skalasına girdiği için onların da üstünü yine sadece yarım santim bir, e, kalınlıkta toprakla örtüyoruz ve bu yeşil yapraklıların, e, sulamasını mutlaka spreyleme şeklinde yapıyoruz. Yine burada da toprak, e, kontrol edeceksiniz. Tava şeklinde yaptığınız toprağı, e, kesinlikle kurumuyor olacak, devamlı nemlendiriyor olacaksınız. Fazla sulamamaya da özen göstereceksiniz. Böylece sağlıklı yetiştirdiğimiz yeşillikleri bol bol salatalarda hmm, leziz leziz tüketeceğiz. Arkadaşlar ne dedik? Tohum derinliği yarım santim olacak bu küçük tohumlar için, e, domates, biber, patlıcan gibi çok küçük tohumlar için dedik. E, ama tohum büyüdükçe ekim derinliğimiz de artacak. Yani mesela bir mısır ya da fasulye ya da, e, bamya tohumu ya da bakla tohumu düşünelim. Onları da yine şu şekilde elinizle şöyle hafifçe parmağınızla bastırarak tohumu bu şekilde koyarak biraz daha derine gönderiyorsunuz. Yani iki santim kadar. Yine üstünü aynı mantıkla kapatıyoruz ve sulamamızı da gösterdiğim şekilde yapıyoruz. Evet, ben çok heyecanlıyım. Yeni yerimizde ekimlerimiz başladı. Ee, umarım bu serüvenle hep beraber yürürüz, hep beraber deneyimleriz, öğreniriz ve ürettiğimiz bütün bu zehirsiz, tertemiz, ekolojik sebzelerle de yapacağımız, e, ürünlerimiz olacak bu arada. Salçalarımız, kurutmalarımız olacak, turşularımız olacak. Hepsini değerlendireceğiz ve hepsini de yapım aşamalarıyla birlikte görebileceksiniz. Siz de bu serüvene katılmak için benden ata tohumu ve solucan gübresi sipariş edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.